İslam coğrafyasının sessiz olması, kınamaktan başka bir şey yapmaması ve katliamlara göz yummasının temel sebebi bugün İslam coğrafyasında İslam'a ve Müslümanların başına bela olan elli yedi tane ideolojik yönetim ve bu ideolojik yönetimi destekleyen ideolojik toplumlar İslam toplumu değildir. Onlar Allah'ın dinine yardım eden, onlar Müslümanların faydaları için çalışan, Allah'ın dini için onun uğruna mücadele eden kimseler değildir. Bilakis değerli kardeşlerim, onların yönetimlerinde Irak işgal olunur, bir buçuk milyon insan ölür. Onların yönetimlerinde Libya, Afganistan, Suriye işgal edilir, milyonlarca insan öldürülür. Onların iktidarlarında kardeşlerim, ülkelerimiz işgal edilir. Onların iktidarlarında dikkat edin, emperyalistlerin, kapitalistlerin ideolojik dini olan demokrasi ve laiklik Müslüman topluma dayatılır. Toplum aşama aşama dejenerasyona uğrayarak Allah ile bağlarının koparılıp sömürülebilir bir kıvama getirilir. Değerli kardeşlerim, vallahi, vallahi Irak'ta Amerikan askerisine havlayan köpek bugün İslam'ın ve Müslümanların başına bela olan bu ideolojik yöneticilerden daha hayırlıdır.